Silah yapmayı nasıl öğrendik? İlk insanların silah yapmayı öğrenmesi, insanlığın evrimi ve hayatta kalma mücadelesiyle doğrudan ilişkilidir. İlk insanlar, avlanma ve kendilerini tehlikelere karşı koruma ihtiyaçlarıyla karşı karşıya kaldıklarında doğal kaynaklardan faydalanarak silahlar yapmayı öğrenmeye başladılar. İlk insanlar, çevrelerinde bulunan malzemeleri kullanarak basit silahlar yapmayı keşfettiler. Taş, kemik, odun ve diğer doğal malzemeler bu silahların yapımında kullanılan temel malzemelerdi. Örneğin, taşlar keskin uçlar elde etmek için kırılarak ok uçları veya bıçaklar haline getirilebilirdi. Kemikler de aynı şekilde keskin uçlar veya mızraklar için kullanılabilirdi. Silah yapımı zamanla deneyim ve gözlem yoluyla geliştirildi. İnsanlar hangi malzemelerin daha etkili olduğunu öğrendiler ve silahlarını bu bilgiye göre geliştirdiler. Ayrıca avlanma ve savaşma tekniklerini geliştirerek silahlarını nasıl kullanacaklarını öğrendiler. İlk insanların silah yapmayı öğrenmesi, hayatta kalma mücadelesi ve çevrelerindeki zorluklarla başa çıkma